Yaşam kalitesi en yüksek 10 ülke açıklandı. US News and World Report 2024 yılı verileriyle dünyanın yaşam kalitesi en yüksek ülkelerini sıraladı. 89 ülkeden 17 bin kişinin katılımıyla yapılan araştırmada yaşam maliyeti, iş gücü piyasası, gelir eşitliği, sağlık, eğitim ve güvenlik gibi kriterler değerlendirildi. İşte listede öne çıkan ülkeler. Zirvede kim var dersiniz? Danimarka. 2023'te 4. sıradayken bu yıl liderliği aldı. Uygun yaşam maliyetleri, siyasi istikrar, kaliteli sağlık hizmetleri ve bireysel özgürlükleriyle ilk sırada yer aldı. İkinci sırada İsveç var. Şeffaf yönetimi, çevreci yaşam tarzı ve kadın haklarına verdiği önemle dikkat çekiyor. Çocuk yetiştirme ve kariyer başlangıcı açısından da ideal bir ülke. Üçüncü sırada ise İsviçre yer alıyor. Yüksek yaşam maliyetine rağmen güçlü ekonomisi, düşük vergileri ve birinci sınıf sağlık hizmetleriyle özellikle iş kurmak ve emeklilik için tercih ediliyor. İskandinav ülkeleri listeye damgasını vurdu. Norveç ve Finlandiya sırasıyla 4. ve 6. sırada. Norveç, bireysel özgürlüklere ve altyapıya önem verirken Finlandiya, iş-yaşam dengesi ve ücretsiz sağlık hizmetleriyle fark yaratıyor. Kanada, sunduğu sosyal haklar ve ekonomik fırsatlarla 5. sırada. Almanya, girişimcilik ve iş olanaklarıyla 7. sırada yer aldı. Avustralya ve Hollanda, uygun yaşam maliyetleri ve kaliteli sosyal hizmetleriyle ilk 10'da. Listenin sonunda Yeni Zelanda, doğal güzellikleri ve rahat yaşamıyla dikkat çekiyor. Peki Amerika Birleşik Devletleri neden ilk 10'da yok? Amerika Birleşik Devletleri yaşam kalitesinde 22. sırada yer alıyor. Uygun fiyat kategorisinde ise 57. sırada. Yüksek yaşam maliyetleri ve bürokrasi bu sıralamayı olumsuz etkiliyor. Bu ülkelerin ortak özellikleri ne? Güçlü ekonomiler, bireysel özgürlüklerin yüksek olduğu politik sistemler ve kapsayıcı sosyal haklar. Yaşam kalitesinin sırrı insan odaklı politikalar. Bu liste yalnızca ekonomik zenginliği değil, toplumsal mutluluk, güvenlik ve çevre bilincini de göz önünde bulunduruyor.